30 yıl sonra öğrendiğim hayat tüyoları. Sonuna kadar izleyin, pişman olmayacaksınız. 1. Çubukları yamın içine sokun, sonra her zamanki gibi soyun. Hızlıdır ve kaşıntılı elleri önler. 2. Mutfak bıçağını sabitleyin. Üstteki küçük deliği kullanarak salyangoz kuyruklarını hızlıca çıkarın. Salyangoz severler. Bunu öğrenmeniz gerekiyor. 3. Büyük bir omlet kızartırken kapağı kullanın. Bu şekilde kolayca çevirebilirsiniz. 4. Kıyma plastik streç filme sarılır. Spatula ile bastırılır ve sosis hazır. 5. Çırpılmış yumurtayı bir kaşığa dökün, ateşte ısıtın, sonra kızarmış kıyma ekleyin. Çubuklarla sıkıştırın ve lezzetli mantılar hazır. 6. Buharlı pişirici tabağındaki yuvarlak delikleri kullanarak eti şişleyin. Hızlı ve temiz. 7. Çırpılmış yumurtaların üzerinde genellikle köpük olur. Çakmakla hafifçe yakın. Köpük hızla kaybolur. 8. Bir yara bandına biraz esansiyel balsam yağı damlatın. Sol bileğinize yapıştırın. Bu şekilde hiçbir yolculukta hareket hastalığı olmaz. 9. Bir konserve açmanın en kolay yolu. Yüzüğü bir kaşıkla kaldırın, itin ve geri kaldırın. Açıldı. 10. Klipsi ters çevirin. Kekleri kesmek için mükemmel, hızlı ve eşit. 11. Çorbada fazla yağ mı var? Kepçeye biraz buz küpü koyun. Çorbayı karıştırarak soğutun ve fazla yağı alın. 13. Pirinç torbalarını açmak için bir hile. Dikiş ipliğine bakın. Bir taraf tek, bir taraf çift. Çift tarafın ikinci ipliğini bulun. Kes, her iki tarafı sık, nazikçe çek, açılır. 14. Sarımsağı parmaklarınla ov, sonra yumurta sarısını kolayca kaldırabilirsin. Yumurta sarısı ve beyazı hızlıca ayrılır. 15. Süzgeci doğrudan musluk altında yıkamak verimsizdir. Altına bir kaşıkla su tutun, durulayın. Köpük hızla temizlenir. Basit ve hızlı. 16. Soya sosu şişelerindeki çekme halkası atılmak için değildir. Çevirin ve ters çevirip yerine geri koyun. Soya sosu dökülürken her yere sıçramaz. 17. Süpermarketten pirinç mi alıyorsunuz? Dikkat edin. Biraz pirinç alın ve peçeteye koyun. Sıkıca bastırın. Eğer yağ lekeleri ortaya çıkarsa pirinç cilalanmıştır. Leke yoksa temiz, cilasız pirinç demektir. 18. Giysi torbalarını atmayın. İşe yararlar. Katlayın. Bir delik açın. Kullanılmayan giysileri içine koyun. Kapatın. Artık bir toz kapağınız var. 19. Kırık tencere kapağı sapı mı? Atmayın. Bir şişe ve bir maket bıçağı alın. Şişenin üst kısmını kesin, kenarları düzeltin, kapağı çıkarın. Ortasına küçük bir delik açın. Vidayı kapağın içinden geçirin, sonra kapağı takın. Somunu sıkın. Şişe kapağını geri vidalayın. Tamam. Orijinalinden daha iyi. 20. Bir şişeyi ters üçgen şeklinde kesin. Bir çubuk yerleştirin, bantla sarın ve sabitleyin. Artık olgun meyveleri kolayca toplayabilirsiniz. Hangisini isterseniz seçin. Çok pratik. Hatırlamak için çok mu fazla? Bu videoyu kaydet. Daha sonra izlerken öğren.